Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mercimekli köfte tarifi vermek istiyorum. Mercimek köftesini çoğu kişi yapar, bilir. Ama kimininki çok böyle kuru yavan olur. Kimininki de çok cıvık olur. Asla tutmaz. Böyle elinizde sıktığınızda kesinlikle birbirini tutmaz. Bu benim yıllardır yaptığım bir tarif ve kesinlikle tutuyor. Birçok arkadaşım da denedi bu şekilde ve tuttu. Şimdi size bu tarifi vermek istiyorum arkadaşlar. Böyle 2 su bardağı mercimeğimizi güzelce yıkadıktan sonra biraz tuz atıp şöyle derince bir tencerede kaynatıyoruz. Şu kıvama gelene kadar mercimeklerimizi pişiriyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir daha göstereyim. Bu şekilde olduktan sonra bulgurumuzu ekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle ince kısırlık bulgur ekliyorum ben. Birinci bardağımı döküyorum. 2. Şöyle arada bir karıştırıp bakıyorum. 2. Üçüncü bardağımı döktüm arkadaşlar. Altını kapatıyoruz orada. Şöyle dördüncü su bardağı bulgurumu da ekledim. Yani 2 su bardağı mercimeğe, 4 su bardağı ince kısırlık bulgur ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle iyice karıştırdıktan sonra üzerini kapatıp yarım saat demlendiriyoruz arkadaşlar. Böyle kapağını kapatalım. Yarım saat dinlenmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, bulgurum çok güzel bir şekilde demlendi. Şimdi şöyle derince bir leğenin içine demlenen mercimekli bulgurumuzu aktarıyoruz. Arkadaşlar bu ölçüye çok diyenler 1 su bardağı mercimeğe, 2 su bardağı ince kısırlık bulgurla da yapabilirler. Şimdi biz kalabalık olduğumuz için ben hep 2 su bardağı mercimeğe, 4 su bardağı bulgurla yapıyorum.
Bilginiz olsun. Şöyle. Şimdi biraz ılımasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde. Bu soğuya dursun. Şöyle 2 baş orta boy kuru soğan küp küp doğradım arkadaşlar. Şimdi bunu kavuracağız. Şöyle bir su bardağı ayçiçek yağı ekliyorum arkadaşlar. Evet, bir su bardağı sıvı yağ eklediğim soğanlarımı tüpte güzelce kavurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Ben açıklama kısmında da kullanacağım malzemeleri tek tek yazacağım size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanlarım çok güzel bir şekilde kavruldu. Şimdi benim evde karıştırmış olduğum biber salçası ve domates salçası var. Ondan koyacağız. 1 yemek kaşığı, 2, ben tam 3 yemek kaşığı koyacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Siz damak zevkinize göre salça oranını da ayarlayabilirsiniz. Şöyle salçamı da güzelce soğanla beraber kavuruyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir 5 dakika kadar salçayla soğanımızı kavurma işlemine devam ediyoruz. Yani o salçanın çiğ kokusu çıkması için. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, bulgurumuz da ılık oldu gördüğünüz gibi. Şimdi kavurmuş olduğumuz salça ve soğan karışımını güzelce bulgurumuzun üzerine ilave ediyoruz. Şöyle bir kaşık yardımıyla karıştırmaya başlıyoruz. Şöyle 1-2 dakikada yağ çok sıcak olduğu için şöyle karıştırarak soğutuyoruz arkadaşlar.
Evet. Şimdi yağımız da soğudu. İçine kullanacağım baharatlar arkadaşlar: nane, kırmızı pul biber, kimyon, karabiber ve tuz. Bunu siz damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Ben birer tatlı kaşığı kullanıyorum arkadaşlar. Hepsini şöyle güzelce içine döküyoruz. Şöyle 3 diş de sarımsak rendeleyeceğim. Sarımsak sevmeyenler koymayabilir de. Biz sevdiğimiz için inanın çok yakışıyor sarımsak. Şöyle şu şekilde hemen sarımsaklarımı da içine rendeliyorum. 3 diş ben kullanacağım. İsterseniz bir diş, 2 diş. Tamamen bu sizin damak zevkinize kalmış bir şey. Evet. Sarımsaklarımı da koyduktan sonra şöyle biraz daha karıştırıyoruz. Evet, şimdi yarım demet maydanoz ben ufak ufak doğradım. Maydanozumuzu ekliyoruz. Normalde yeşil soğan da giriyor. Yarım demet de yeşil soğan koyuyorum ben. Şu an evimde bulunmadığı için koymadım arkadaşlar. Kesinlikle yeşil soğanı da koymanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde de güzel oluyor ama yeşil soğan ayrı bir lezzet veriyor arkadaşlar. Evet, maydanozlarımızı da ekledikten sonra şöyle kollarımızı sıvıyoruz. Güzelce yoğurma işlemimize başlıyoruz. Hala biraz sıcak. Öncelikle baharatın, sarımsağın ve maydanozun birbirine karışması gerekiyor. Evet arkadaşlar, şöyle şu şekilde yoğurma işlemimize bir 5 dakika kadar devam ediyoruz. İyice güzelce birbirine karıştıktan sonra tadına tuzuna bakın. Baharatı eksik gelebilir, ekleyin. Tuzu eksik gelebilir, ekleyin. Daha bol maydanozlu seviyorsanız ekleyebilirsiniz. O tamamen sizin damak zevkinize kalmış arkadaşlar. Şimdi ben güzelce yoğurdum. Şimdi size kıvamını göstereceğim. Şöyle daha önceden yıkamış olduğum kıvırcıklarım var.
Şu şekilde sıkma işlemine başlıyoruz. Evet. Gerçekten kıvamı inanılmaz güzel oldu. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Çok güzel bir şekilde tuttu arkadaşlar. Ne cıvık ne sert. İnanılmaz güzel. Şöyle. Bu şekilde hepsini elimizde sıkarak tabağımıza yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet. Muhteşem mercimek köftelerim hazır arkadaşlar. Bugünlük de böyle olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.